Evet, yeni bir model ev geziyoruz. Bu modelin adı Polinezya. 5 odalı, 7 banyolu ve 4486 square feet bir ev. İnşaat devam ediyor gördüğünüz gibi. Daha girişte bizi dev aksesuarlar karşılıyor. Burada yerler siyah. Yine girişte hemen bir oda yapmışlar. Diğer evlerde buraları hep ofis yapmışlardı ama burayı oda olarak dizayn etmişler. Ve tabii ki yine bir kendine ait banyosu. Ve de bir walk-in closet'i var. Evet. Bu odadan çıkınca ana mekana devam edelim. Bu evin fiyatı sanırım 901 milyon dolar arası gibi bir şeydi. Aşırı yüksek tavanlı. Çok güzel dekore edilmiş. Dev koltuklar koymuşlar. Piyano. Aşk-ı Memnu köşesi diyebiliriz bence burası için. Burası resmi bir yemek odası olarak planlanmış ama arkadan görebiliyorum, oraya mutfağa geçiş var. Buradan üst kata çıkabiliyorsunuz. Burada bir, eğer evde hayvan varsa köpek alanı gibi bir yer oluşturmuşlar. Ne kadar güzel düşünmüşler. Misafir gelince bazıları köpeklerini kapatabiliyor çünkü. Evet, burası yaşam alanı, yani salon ve şu tarafa doğru dönünce muhteşem mutfak bizi karşılıyor. Mutfakları büyük büyük, inanılmaz güzel yapmışlar. Zaten dekorasyona bayıldım. Ah, aklım gitti şu anda.
Tek kelimeyle mükemmel. Kocaman, yani kocaman bir tezgah var burada gördüğünüz gibi. Manzarası ve salon yaşam alanı var. Evet. Buradan salonda bir banyo yapmışlar. Çok güzel, siyah ağırlıklı kullanmışlar burada. Yine duşakabini var. Burasının güzelliği direkt havuza açılıyor olması. Böylece havuzda evi ıslatmadan direkt bu kapıdan banyonuzu, duşunuzu alabilirsiniz. Misafiriniz geldiğinde de aynı şekilde kullanabilir. Normalde ana giriş kapısı burası salondan. Biz şu anda mutfaktan çıktık. Yine güzel bir barbekü koymuşlar. Havuzunun şekli buranın biraz daha farklı. Evet. Bu sefer salona buradan büyük camdan tekrar çıkış yapalım. Çok ferah, geniş. Yani bana evin sadece şu kısmı bile yeterdi herhalde. Diğer fazlalık odalara ihtiyaç duymadan. Şuradan girelim yine. Gerçekten şu lambaya bittim. Mutfak dolaplarının mesela ben öbür evdeki gibi beyaz olmasını tercih ederdim. Burada ahşap yapmışlar. Buradan mutfaktan yemek odasına da bağlantı var dediğim gibi ve üst kata çıkabiliyoruz. Bu doggy room olayı çok iyiymiş. Üst kata çıkıyorum şu an. Görüntüsü böyle. Cam, korkuluklar, trabzanlar, aşırı yüksek tavanlar. Üst katta çocuklar koşturuyor. Ailelerin yoğun ilgi gösterdiği bir yer. Aslında şehrin bayağı dışında kalan bir yer, uzakta kalıyor. Benim hiç ilgi alanıma girmeyen bir yer ama tamamen fikrimi değiştirdim. Merdivenden çıktığım gibi sizi karşılayan ebeveyn odası ve burada bir oda daha var.
Es que yo conozco, por eso dice.
Burası bir genç odası. Tavanı böyle yapmışlar. Gerçekten tam bir genç odası olarak dizayn edilmiş. Burası yine giyinme kabini. Kıyafetlerin asıldığı kıyafet dolabı, walk-in closet ve kendine ait banyosu.
Bu tavan olayını çok beğendim. Ve dev master bedroom'a gidelim. Dev bir master bedroom. Banyoya bak. Burası yine süt banyosu yapabileceğiniz, keyif yapabileceğiniz harika bir küvet. Burada yine camlı bir duş alanı ve tuvalet alanı var. Lavabo burada tek bir tane mi? Şu anda onu bilemedim. Evet, burada tek var. Başka banyo yok sanırım. Diyeceğim ama hayır. Şurada bir yer var. Burası bir banyo. Orası ne acaba? Oraya bakalım. Vay, giyinme odasına bak ya. Giyinme odası gerçekten oldukça geniş ve mükemmel. Yerleş yerleşebildiğin kadar. Yine burada da havlunu falan koyabileceğin, banyo ürünlerini koyabileceğin bir yüklük alanı var. Kiler gibi. Ama şuraya girmemiştim. Şurası neymiş? Şu an onu merak ettim. İnanmıyorum. Burada iki tane banyo var. Ben yine dediğimi yutuyorum. Banyoda tek bir lavabo mu var yani diyordum ki. Burada da yine beylere özel küçük bir alan oluşturmuşlar. Büyük banyo ve büyük giyinme odası kadınlara özel. Erkekler için de böyle bir ikinci yani master büyük yatak odasının içinde ikinci bir banyo ve ikinci bir giyinme odası var arkadaşlar. Mermerden yine çok güzel. Burası biraz daha erkeklere özel dekore edilmiş. Çünkü hani sonuçta burası bir model ev ve size hayal kurdurtturuyorlar ve bunu çok da iyi başarıyorlar. Beni mükemmel hayallere daldırdılar. Hatta aklımı aldılar. Hayal bile kuramıyor olabilirim. Burada gezecek 5-6 tane daha model ev var. Eğer beğenirseniz onları da gezerim. Burası ortak alanı. Yine hani hiçbir bağı olmayan burası oyun odası olarak kullanabilirsiniz. Keyif yapabilirsiniz. Oturup dinlenebilirsiniz. Küçük çocuklar için bir oyun alanı olarak düzenleyebilirsiniz. Artık sizin hayal gücünüze kalmış yine. Burada yine çok güzel bir kiler gibi böyle yüklük alanı olmuş. Bu yüklük alanları hayat kurtarıyor.
Burada çok güzel bir egg chair dedikleri ya da moon chair dedikleri bir sandalyeyle dekore etmişler. Burada kızlar da futbolu çok sık oynadıkları için bir tane futbol oynayan kız resmi çizmişler. Soccer'ı daha çok burada gerçekten kızlar oynuyor diyebiliriz Amerikalılar arasında. Erkekler daha çok Amerikan futbolunu tercih ediyor. Yine çok güzel pembe pembe. Ya bittim. Giyinme odasıyla, banyosuyla. Evet, bu odadan da çıkalım. Gezmeye gelmeye devam ediyorlardı. Ev gez gez bitmiyordu. Burası yine çamaşır odası. Neyse, burada güzel bir makine koymuşlar. Çamaşır makinesi. Buraya katlayıp eşyalarınızı koyabileceğiniz, çarşaflarınızı falan artık nasıl düzenlerseniz, deterjanlarınızı yerleştirin, yerleştirebildiğiniz kadar. Yine ortak bir banyo daha. Gayet yeterli bir alanda küveti var. Ve burası da küçük bir oda daha. Bu banyo ile oda birleşik değil. Orayı ortak tutmuşlar. Bu odanın kendine özel banyosu yok. Ama bir giyinme dolabı var. Evet, tekrar bu ev turumuza da son verebiliriz. Gerçekten çok beğendim. Evin garajını olduğunu düşündüğüm yer kapalı sanırım. Evet, normalde buradan garajı açılıyor ama garaj kapısı kapalı. Evet, bu evden de çıkabiliriz. Hoşça kal güzel ev Polinezya.
Umarım siz de bu ev videolarımı beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz sizinle bu tür videolar paylaşmaya daha çok devam edeceğim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Ben gezerken çok keyif aldım, çekerken çok keyif aldım. Umarım size de aynı enerjiyi geçirebilmişimdir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.